Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili dostlar. Şimdi sizinle Ez-Zuhruf suresini inşallah paylaşacağım. Zuhruf suresinin Kur'an mealini okuyacağım. Zuhruf altın ve mücevher anlamına gelir. Surede bunlardan söz edildiği ve Allah'ın insana sahip olduğu altın ve mücevherle değil, inanç ve davranışlarına göre değer verdiği anlatıldığı için sure bu adla anılmıştır. Mekke'de inmiştir. 89 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Apaçık kitaba andolsun ki biz anlayıp düşünmeniz için onu Arapça bir Kur'an kıldık. O katımızda bulunan ana kitapta, levh-i mahfuzda mevcut, yüce ve hikmetle dolu bir kitaptır. Şanı yüce olan Kur'an, icaz vasfıyla diğer kitaplardan daha yücedir. Çünkü belagatı en üstün mertebeye ulaştırmış, ayrıca bütün geçmiş kitapların hükümlerini ortadan kaldırmıştır. Siz haddi aşan kimseler oldunuz diye sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim? Yüce Rabbimizin muradı biz kullarını, insanlığı, insanları ne kadar haddi aşarlarsa aşsınlar ama o Rabbimizin rahmetinin genişliğinden, ilminin genişliğinden kaynaklanan, merhametinin genişliğinden kaynaklanan bir işle sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim? Yani sizi vahiy ile, size ilim göndermekten, size doğruyu göstermekten, hakkı göstermekten vaz mı geçelim diyor. Çünkü Rabbimizin muradı iyiliktir, güzelliktir. Daha önceki milletlere nice peygamberler göndermiştik. Onlar kendilerine gelen her peygamberi mutlaka alaya alırlardı. Çok vahim bir durum gerçekten. Rabbim haktan, hakikatten ayırmasın insanı ve kalp gözünü kör etmesin. Biz bunlardan daha zorba olanları da helak ettik. Nitekim öncekiler de örneği geçmiştir.
Andolsun ki onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan, onlar şüphesiz güçlü olan, her şeyi bilen Allah yarattı derler. O size yeri beşik kılmış ve doğru gidesiniz diye yeryüzünde size yollar yaratmıştır. Gökten bir ölçüye göre suyu indiren O'dur. Biz onunla kupkuru ölü memlekete hayat veririz. İşte siz de böylece mezarlarınızdan çıkarılacaksınız. Ayette ihtiyacı ve belli ölçüye göre yağmurun yağdırıldığı, onunla toprağa hayat verildiği bildirilen bu durumun dirilmenin açık örneği olduğu kaydedilmiştir. Yani Rabbimiz için öldürmek ve dirilmek gerçekten çok kolaydır. Yeryüzünü de o şekilde öldürüp ve diriltmiyor mu? Gözlerimizin önünde biz bu manzaraya şahit olmuyoruz mu? Oluyoruz. Ve işte diyor, siz de böylece mezarlarınızdan çıkarılacaksınız. Bütün çiftleri o yaratmıştır. Ve size bineceğiniz gemiler ve hayvanlar var etmiştir ki, böylece onların sırtına binip üzerlerine yerleşince Rabbinizin nimetini anarak bunu bizim hizmetimize vereni tesbih ve takdis ederiz. Yoksa biz bunlara güç yetiremezdik diyesiniz. Binekler düşünmeye ve Allah'ı tesbihe sevk eden varlıklardır. Bu yüzden sahabe-i kiram hayvanlarına bindiklerinde ahireti ve tabutla başlayacak yolculuğu düşünürlerdi. Resulullah yolculuğa çıkarken bu ayetleri okurdu. Demek ki her tür nimette olduğu gibi bu tarz bizim Rabbimiz bize hizmetimize sunan bu aletlere bindiğimizde şunu talep ediyor Rabbimiz, vereni, yani bunu bizim hizmetimize vereni tesbih ve takdis ederiz deyin. Yoksa biz bunlara güç yetiremezdik diyesiniz. Yani Rabbimizin bize verdiği ilimle, bilgiyle biz teknolojide olsun birçok alanda ilerleme kaydediyoruz ve bunu Rabbimiz bizim hizmetimize veriyor. Kullandığımız aletlere bakın. Bindiğimiz uçaklar, gemiler, arabalar, otobüsler, her şeyi dahil düşündüğünüzde Rabbimizin büyük nimetlerine tesbih ve tekdis ederiz. Bizim hizmetimize veren Rabbimize.
Biz şüphesiz Rabbimize döneceğiz demelisiniz. Yani bunları veren Rabbimize şükrederiz. Onu noksanlıklardan tesbih ve takdis ederiz, yüceltiriz. Biz şüphesiz Rabbimize döneceğiz demeliyiz. Ama onlar kullarından bir kısmını onun bir cüzü kıldılar. Gerçekten insan apaçık bir nankördür. Burada Yahudilerden bir bölümünün Uzeyr'i, Hristiyanların da İsa'yı Allah'ın oğlu saydıklarına, müşriklerin ise melekleri Allah'ın kızları kabul ettiklerine işaret edilmiştir. Yani onlardan ama kullarımdan bir kısmını onun bir cüzü kıldılar. Gerçekten insan apaçık bir nankördür diyor Rabbimiz. Yoksa Allah yarattıklarından kızları kendisine aldı da oğulları size mi ayırdı? Onlardan biri Rahman'a isnat ettiği kız çocuğuyla müjdelenince hiddetlenerek yüzü simsiyah kesilir. Ayette ifade edildiği gibi kızları Allah'tan, oğulları kendilerinden saydıkları için kız çocuğunun doğum haberine üzülür ve sinirlenirlerdi. Sonra da kızları diri diri kuma gömerlerdi. Allahu Ekber. Süs içinde yetiştirilip savaş edemeyecek olanı mı istemiyorlar? Onları Allah'ın parçası mı sayıyorlar? Ayet kadınlardaki süslenme özellikleriyle mücadeledeki zayıflıklarını işaret etmektedir. Onlar Rahman'ın kulları olan melekleri de dişi saydılar. Acaba meleklerin yaratılışlarını mı görmüşler? Onların bu şahitlikleri yazılacak ve sorguya çekileceklerdir. Yani bu tarz düşünceleri, bu tarz konuşmaları yapan kişilerin, insanların, zümrelerin bu söylediklerinden dolayı sorguya çekileceklerini söylüyor Rabbimiz. Yani Rahman'ın meleklerini dişi saymaları, kız çocuklarını Allah'a isnat etmeleri, diri diri bu yüzden toprağa gömmeleri tarzı asılsız varsayımlarından dolayı Allah onlara sorguya çekileceğini söylüyor. Ve dediler ki Rahman dileseydi biz onlara tapmazdık. Onların bu hususta bir bilgileri yoktur. Onlar sadece yalan söylüyorlar. Yoksa bundan önce onlara bir kitap verdik de ona mı tutunuyorlar?
Hayır, sadece biz babalarımızı bir din üzerine bulduk, biz de onların izinde gidiyoruz derler. Yani böylece meleklere tapınmanın bilgi ve kitap olarak bir dayanağı bulunmadığı, sadece körü körüne taklitten ibaret olduğu ortaya çıkmaktadır. Senden önce de hangi memlekete uyarıcı göndermişsek mutlaka oranın varlıkları babalarımızı bir din üzerine bulduk, biz de onların izlerine uyarız derlerdi. Ben size babalarınızı üzerinde bulunduğunuz dinden daha doğrusunu getirmişsem yine mi bana uymazsınız deyince dediler ki doğrusu biz sizinle gönderilen şeyi inkar ediyoruz. Biz de onlardan intikam aldık. Bak yalanlayanların sonu nasıl oldu? Evet, 25. ayete kadar okumuş olduk. Bunların üzerinde, ayetlerin üzerinde tefekkür edelim. Burada gerçekten Allah'a isnat edilmeyecek şekilde varsayımlarda bulunuyorlar. Zalimler, inkar edenler, müşrikler. Rabbimiz de onların hesaba çekileceklerini, bu yazılacak ya bunları söylediklerinden dolayı sorguya çekileceklerini dile getiriyor. Ve babalarının dinlerine inanmalarından ötürü de büyük bir safsatanın içinde olduklarını söylüyor. Çünkü onlara hak din getirilmesine rağmen, hak ve dost doğru yol gösterilmesine rağmen ki Rabbimiz hiçbir ümmeti boşta bırakmamıştır. Hep vahiy ile onları peygamberlerle desteklemiştir. Fakat buna rağmen inatları uğruna, nankörlükleri uğruna Allah'a isyan ediyorlar. Biz diyorlar babalarımızın, atalarımızın izinden gideriz. Yanlış da olsa, hata da olsa doğruya sırt çeviririz diyorlar. Rabbimiz de onlardan intikam aldık. Bu yalanlayanların sonu nasıl oldu diyor. 25. ayetle bitiriyoruz. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı ve paylaşmayı, dua etmeyi unutmayın. Allah cümlemizden razı olsun. Hakka, hakikate uyanlardan eylesin. Amin.